Ya ben de faiz artışı beklemiyorum ama beklemememin sebebi aslında daha çok <laughs> yani Merkez Bankası'nın ne kadar fonksiyonel bir kurum olduğu pek belirgin değil yani net şekilde.
Ben de Zaten artmıştı. Ha? İşte diplomaya döndü bu olay.
Ama demek ki o kadar büyük bir sıkıntı, yani bizim düşündüğümüzün de ötesinde bir sıkıntının içinde şu anda Merkez Bankası. Neden? Siyasi bir soruna ekonomik bir çözüm üretmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey tarihte hiçbir zaman başka bir sorunu bununla kapatamazsınız.
Mümkün.
Dolayısıyla ülkedeki siyasi ve sosyal atmosfer kızıştıkça, kızmaya devam ettikçe siz Merkez Bankası olarak mevcudu, yani kullanılmayan bir faizi oraya getirdiniz diye ben bu birçok bu kararı alkışlayan ekonomist arkadaşlar da var. Yani kararın bir bana göre pek bir yok hükmünde bir karar. Yani hiçbir şey değişmedi. Ne oldu? Haftalık repo faizi 46'ya çekilmiş oldu.
Evet.
Günlük gecelik repodan fonlanıyordu aslında. Piyasa 49'lardan 48-50'lerden fonlanıyordu. Şimdi 46'dan fonlanacak aslında. Yani şu anda döviz alımı için aslında daha da kolay hale getirdi. Çünkü ne yapıyor? Merkez Bankası'na 46'dan borç alıyorlar. Gidip döviz almaya devam ediyorlar şu anda. Çünkü riski görüyorlar. Her gün Merkez Bankası'nın kasasından döviz çıkmaya devam ediyor.
Devam ediyor. Durum bu.
Sonuçta bu karar ne işe yaradı? Bana göre hiçbir işe yaramadı. Yani alınmış öyle zamana sanki hani biz sıkı duruştayız filan böyle söylemler var ama ortada öyle bir sıkı duruş filan da yok ayrıca.
Ya da Merkez Bankası bağımsız falan, hani o anlamda da.
Ya işte evet, sanki bağımsızız havası yaratılmaya çalışıyor ama ya Merkez Bankası'nın tam olarak bağımsız olmadığını zaten hepimiz biliyoruz yani bunun ne kadar tartışılabilir yani.
Sayın Cumhurbaşkanı Merkez Bankası'ndaki diplomaları iptal etti bence.
Ha mesela yani şimdi hepsi de Boğaziçi'nden arkadaş küçüklerimiz aynen.
<laughs> Yani çünkü bir işe yaramıyor. Hepsi de Boğaziçi'nde akademisyen profesörler var. Gerçekten çok değerli isimler var Para Politika Kurulu'nda. Merkez Bankası politika faizi önce sabit sabit sabit. Ses.
Kesinlikle korktuğu için olduğunu düşünüyorum. Yani net şekilde resim o kadar belirsiz ki. Yani şimdi bu şu anda az önce Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasına baktığınız zaman aslında bu işin nasıl ilerlediğiyle ilgili çok ciddi anlamda soru işaretleri var. Yani bazen dönem dönem bu süreçte
Ha diyorsun ki iktidarın ortağı olan bir genel başkan bu meseleye doğru da değil, mümkün de değil diye açıklama yaparken bütün bunlar nasıl...
yaparken iktidara yakın gazetecilerin böyle bir şey olacağına o kadar net ifadelerle dile getiriyor olması, bu süreç boyunca da bu gazetecilerin olsun ve değişik organlarda AK Parti'nin içerisinden bile negatif seslerin dönem dönem çıktığını duyduk, gözlemledik. Geçmiş AK Parti'nin üst düzey yöneticilik yapmış insanların da konulara çok negatif yaklaştı. Yani bunun pek hukuki sürecin uygun gitmediğiyle ilgili ifadeleri oldu. Şimdi böyle bir dönemin içinde tabii şu anda siz yani CHP'ye kayyumun tartışıldığı ya, Cumhuriyeti kuran partinin, ya bugün yaşadığımız, içinde yaşadığımız Cumhuriyeti <laughs> ilk partisinin, kurucu partisinin yani sudan sebeplerle bir şey sebep uydurularak yapılacağı söylemi gerçekten herkese o korku fikrini vermek için de yapılıyor olabilir.
Ve o kelimenin bile paylaşılmış olması Rasim Ozan Kütahyalı tarafından ne kadar büyük bir infial yarattı.
Yani evet.
Yani o Kaldıraçlı piyasada
Evet, akşam borsa tabana gitti.
bir saat içerisinde
Evet, çok hızlı gitti. Sadece bir tweetten, yani bir X'teki bir paylaşımdan, evet bir kelimeden ve yani bir kişinin sadece.
bir kelimeden tek bir paylaşımdan.
Tabii son dönemdeki tahminler genelde tutarlı olduğu için hani burada içeriden bir bilgi sızması şeklinde yorumlanacağı için. Ya şimdi başka tabii doneler de vardı işte emniyette, Ankara Emniyetinde bazı
87 kişinin ifadesine başvuruldu, dosyalar yürütülüyordu.
gibi ifadeler de vardı.
Lütfi Savaş'ın şikayetleri vardı, CHP Genel Merkezi yani öne alındı.
Olasılık tabii. Yani çünkü şimdi çok şeyle birleşince bu olasılık tamamen böyle bir gazetecinin uydurduğu bir şey gibi durmuyor.
Dan tut da yani
Yani başka doneler de geliyor ve bir süredir ya ben şimdi finans piyasasının çok içinde olunca para en hassas şey olduğu için herkes oraya ilk bilgiler genelde borsaya, para piyasasına gelir ve orada görürsünüz.
doğru, en ürkek şeydi.
Yani genelde bir şey varsa bir siyasi haber bir fiyat hareketi olur. Hatırlarsan yayınlardan önce bazı gelişmeler olacak gibi bazen yorumlar yaptık burada.
Evet yaptı.
Borsada bir sıkıntı var diyorduk. Ertesi gün o operasyonlar oldu hatırlarsan. Yani genel anlamda evet ya biraz sızar ama yani akıllı para hareket eder.
Hisseder diyorsun yani.
Şimdi dolayısıyla bir süredir birkaç gündür dünya piyasaları sakinleşmiş olmasına rağmen biraz görece tepkiler vermesine rağmen bizim borsanın pek tadı yoktu. Yani tepkiler veremiyor, yukarı gidemiyor. Tamam, başka faktörler de var.
Küçük küçük yani word of mouth, böyle ağızdan ağza yayılan, sizin piyasada öyle derler.
Evet. Yani bunu tabii doğru olmak zorunda değil ama bunun gündemde oluyor olma ihtimali, yani bir ortamda, bazı ortamlarda tartışıldığı ihtimali daha yüksek gibi.
Değil ama
Yani olacak demiyorum zaten, yani akıl almaz bir şey bence. Yani gerçekten bunu konuşuyor olmamızı bile tuhaf buluyorum.
hani niye yapmayalım, elimizde böyle bir ihtimal varken neden kayyum atamayalım fikrini konuşmak dahi diyorsun para piyasalarında bu ürküntüye bir
Bana evet çok ciddi bence, yani şu anda böyle bir haber hani ne olur gibi piyasalarda veya acayip bir deprem olur. Yani Sayın Ekrem İmamoğlu'nun alındığından daha öte bir şeyi konuşuruz.
test etmiş olduk.
Bu sefer zaten 50 milyar dolardan fazla rezerv erimiş merkezin pek bir rezervi kalmayacak noktaya götürebilir.
Tabii canım.
Kişisel görüşüm. Çünkü yani bu artık doları artık tutma ihtimali kalmaz. Zaten niye tuttuğunu hiç anlamıyorum.
Onu zaten söylüyorsun.
O ayrı bomba bir açıklama.
He?
Ama gece olan şey, yani o tweetten sonra neredeyse
Baksana ya saat 20.30'da, şimdi burada hiçbir işlem hacmi yok. Burada böyle seyir sıfır gibi geliyor. Sonra 20.30'da bu iş böyle bir duyulmaya başlanıyor. Ufak ufak tweet yazılıyor. Sonra satış başlıyor.
evet neredeyse tabana vuracak gibi oluyor.
Arkasından saat 21, 21, 20, 21, 21, 30 arasında bu düşüyor. Bu arada ben Rasim'in tweetlerinin saatlerine baktım.
21.27'de yazıyor. Diyor ki kayyum atanacak, kesin olarak atanacak diyor.
Evet. İşte şu son darbe aynen.
Tam şeyin dibi vurduğu yer. Sonra 21.27'den sonra tam 7 dakika sonra 21.35'te pardon yanlış bilgiymiş.
İşte o da sağda dikkat edersen o yeşil mum onunla geliyor.
Yani o 21.27 Rasim Ozan'ın tweetlerine baktım dün. 21.27 şuralara bir yere denk geliyor. 21.35'te şuralara bir yere denk geliyor.
Şu yeşil mum, evet.
Şu ikisinin arasındaki 7 dakikada olan bu. Şimdi burada birileri kazanmış mıdır?
Evet. Olabilir. Yani bunu ispat edemeyiz ama çok likit bir piyasa değil. Yani çok büyük paraların döndüğü bir piyasa değildir akşam vadelisi ama mutlaka bu ihtimaller de tabii. Yani bu bizim işimiz değil. SPK'nın bunu bulması o kadar kolay ki. Yani anlık bir iştir bu.
Ha, onu soracaktım. Hukuki olarak bu MASAK üzerinden ya da SPK üzerinden tespit
Tabii ki. Tabii ki.
Sermaye Piyasası Kurulu
edilir.
Ve mutlaka araştırılmalı da.
çok...
Fakat Devrim, şunu anlamıyorum.
Sermaye Piyasası Kurulu anlık bulabilir bunu. Yani verisi var.
Yani bu açıklamayı yapan ülkenin ekonomi bakanı değil, ülkenin yani kamusal sorumluluk altında olan, kamu gücünü icra eden değil. Yani ya çok ciddiye alınmayan bir magazin figürü, bir gazetecinin dahi attığı bir tweet ile bu ülkenin ekonomisi bu kadar kırılgan hale geliyorsa yani biz o zaman ekonomik sistemimize hakikaten geçmiş olsun.
Nasıl bu kadar ciddiye alınıp da böyle bir geçmiş olsun.
Yani bunu söyleyen Cumhurbaşkanı olsa hadi o zaman bir anlaşılır. Ha şunu da anlıyorum. Yani hatırlayın, aynı magazin figürleri Ekrem İmamoğlu hakkında bu tutuklama işlemi yapılmadan 2 hafta önce zaten o alıştırmak için yavaş yavaş bunu gündeme getirdiler.
Şu alınacak, bu alınacak.
Şimdi bizim bu şeyden, psikolojiden çıkmamız lazım. Yani ekonominin de rayına oturabilmesi için, insanların hukuk sistemine olan güveninin de bir şekilde geri gelebilmesi için öngörülebilir olmamız lazım. Türkiye'de 3 ay sonra ne olacağını, 6 ay sonra ne olacağını, 1 yıl sonra ne olacağını bilmemiz ve ona uygun ilerlememiz lazım. Şu an ama bunu yapmadıkça bu kırılganlık ortadan kalkmaz.
Öngörülebilir olabilir miyiz hocam şu ortamda şimdi? İmkanı var mı? Ben ekonomik olarak söyleyeyim,
Ya yok mu?
Olmaz.
Ben niye?
imkansız.
Ya doğru politikalar, ya şaka yapmıyorum gerçekten.
Hayır, şu an için söylüyorum.
Ben de tabii şu an öyle zaten.
Şu anda bu ortamda işte evet ama şu anda bunun yani yarın bu gece bir resmi gazetede işte ne bileyim Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınma ihtimali mesela var mı yok mu?
Ya 7 dakikada şunlar olup bitti.
Mesela faiz arttırdı. Yani şimdi söyleniyor ya izin alındı Beştepe'den, öyle yapıldı.
Evet, Erdal Sağlam anlat.
Belki de böyle bir şey bilmiyoruz yani. Şimdi mesela misal veriyorum, olacak demiyorum. Ama o kadar her şeye alıştık ki artık. Yani şimdi bu da yine 2 hafta önceden Ekrem İmamoğlu'nun veya o herhangi bir belediyelere olan kayyumlarla ilgili bazı bilgiler ara ara sızdı. Bu soruşturmalar hep sızdırılmadı mı aynı gazeteciler tarafından? Doğal olarak bu gazetecilerin verdiği enformasyonları ister istemez piyasa tedirgin olmaya başladı. Şimdi öngörülebilirliğin imkansızlaştığı bir döneme girdik. Yani yarın sabah neye uyanabileceğimizi kimse maalesef bilmiyor.
Tunç Şatıroğlu buna bir sendrom adı buldu. O öyle şeyler yapıyor biliyorsun. Dövizde mesela Karahan Surları dönemi falan diyor mesela Tunç Şatıroğlu. Buna da şey dedi, büyük turplar belirsizliği sendromu.
Yani ertesi sabah neye uyanacağımızı bilmediğimiz bir dönem.
Evet.
Şu tweetleri sen atmış olsan
Hiç etki bu kadar böyle bir etki yaratmaz tabii ki.
zaten bugün stüdyoda olamazdın diye düşünüyorum.
Evet. Aa, tabii tabii. Şu anda aynen.
Yani şu kelimeleri sen kurmuş olsan ekonomiyle ilgili, hukukla ilgili.
Şu anda ve çok hızlı olurdu o gece, yani o geceden alırlardı.
Hani neredesin bilemezdik bile yani.
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
Hani böyle bir iklimde yaşıyoruz.
Çünkü ciddi anlamda Türk ekonomisine zarar verme potansiyeli bir şeyden söylüyorsunuz. Ha, ya bu arada ya bu doğru çıksa o anda tabii gazeteci açısından çok bambaşka ama ya ben diyorum ya bunun konuşuluyor olmasını bile Türkiye Cumhuriyeti açısından vatandaşlarımız hepimiz için, hayat geleceğimiz açısından çok tedirgin edici buluyorum.
Ama Türkiye açısından
Ya bunun konuşuluyor olmasını bile ya. Yani bu basit bir şeyi tartışmıyoruz yani. Bu nokta artık son noktasıdır bu işin.
çok ciddi bir konu.
Yani şu anki sürecin onun tartışılıyor veya düşünülüyor olduğu varsayımı beni son derece rahatsız ediyor. Yani artık piyasayı miyasayı falan boş verelim.
Tedirgin olun.
Yani o Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği açısından ciddi bir sıkıntı artık bence bunun konuşuluyor olması.
Şimdi Lütfi Savaş onunla başladı biliyorsunuz süreç zaten.
Evet. Evet.
Sadece o değil, başka CHP'li isimler de var ve Sayın Cumhurbaşkanı da haklı olarak sürekli diyor ki ya eski CHP'liler birbirlerine dönemiyor.
Dönemiyor, dönemez. Niye?
Niye?
Bütün konuştuğumuz rakamlar hala orada bir gerçekliği göz ardı ediyor. Hem dünyada bir şeyler oluyor, dünyada büyük bir dalgalanma var.
Dünyada bayağı bir şeyler oluyor ya.
Kıyamet kopuyor. Biz oradan tamamen sanki hiçbir şey yokmuşuz gibi 38 liraya çaktık. Ya işte bak faizi de arttırdık, dönün faize diyoruz ama dönmez. Ya bu kadar kolay ikna olmaz. Atmosferin değişmesi lazım. Bu atmosferin değişeceğine dair bir görüntü yok. Yani bir yakın zamanda yani anketler yapsınlar, kamuoyuna sorsunlar. Ben şimdi piyasanın kokusunu alıyorum. Bu piyasa yarın, bugünden yarına bu siyasi atmosferin yumuşayacağını hiç düşünmüyor. Kimsenin böyle bir inancı, bir beklentisi yok. Bu beklenti olmadığı sürece ne bu faizler iner ne beklenen bir piyasalardaki pozitif hava gelir. Dolayısıyla kimse dövizini bozmaz, tam tersine. Dövizli olmayan bile yavaş yavaş döviz talebi, yani en azından bir kısmını ben paramın dövize çevireyim düşüncesine kayar. Doğal olarak.
Sepet yapacak insanlar. Bunlar parası olanlar. Peki sabit gelirle geçinmeye çalışanlar açısından müjdeli bir haber var mı?
Evet. Şimdi onlar için maalesef yok olamıyor.
Elektrikte, doğalgazda zam var, akaryakıtta zam var.
Evet, bütçe açığı anormal yükseliyor.
Evet, gerçekten.
Ya ben dünkü veriler, yani son bir haftadaki verilere baktığım zaman bir defa yani şimdi reel sektörün bu artan faiz ortamının düştüğü durumu, düşeceği durumu, daha da kötüye gidişatını tartışmıyoruz, konuşmuyoruz bile. Bu reel sektörde çalışan insanlar var.
Zaten rekor faiz ödüyoruz.
Yani hep reel sektör deyince zannediliyor ki biz işvereni, ihracatçının ağzından konuşmaya çalışıyoruz. Ya orada çalışan insanlar var. O dükkanları, o fabrikaları kapadıkları zaman o insanlar işsiz kalacaklar.
Milyonlarca insan var. Ne olacak onlara?
Dolayısıyla bu faiz artırım süreci tehlikeli bir süreçtir ama mecbur kalacaklarını düşünüyorum. Ama ben ısrarla hala bu faiz takıntısı, bu Merkez Bankası 50 milyar dolardan fazla döviz satacağına çekilseydi önünden dövizin birazcık, rasyonel bir seviyeye gelseydi orada satmaya başlasaydı. En azından zapt ya şöyle düşünün, zapt edebileceği yani kazanamayacağı bir savaşın içinde.
Bir defa dünyaya göre çok değerli kalmış bir Türk lirası var. Türk vatandaşının anlamasının zor olduğunu biliyorum ama biraz yurt dışına çıkıp gelenler fark ediyor. Bu değerli Türk lirası en büyük sorun şu anda bu savaşı kazanamamasının. Yani Merkez Bankası devam da etse, faizi 3-5 puan daha da arttırsa dövizin önünü kesmesi imkansız. Çünkü dışarıdan durmadan döviz getirmesi lazım. İçeride de durgunluğa girdiği için ekonomi cari fazla üretemiyor. Yani döviz getirecek bir aktivite üretemiyor. Yani dışarıdan döviz getirmesi lazım. Döviz bu pahalı TL'ye gelmiyor. Ülke risklerine de gelmiyor.
Tam tersi oluyor.
Tam tersine çıkıyor.
İnsanlar yurt dışında üretim bantlarını, imalathanelerini, fabrikalarını taşıyor.
Taşıyorlar. Dolayısıyla döviz yurt dışına çıkıyor.
Gayrimenkullerini de öyle. Şu anda yurt dışından alıyor.
Türkiye'den almıyor, yurt dışından alıyor. Şimdi bunların hiçbiri görmek istediğimiz manzaralar değil. Ben ekonomi yönetiminde bunları isteyeceğini düşünmüyorum ama ısrarla bir döviz takıntısıdır gidiyor. Ve bu takıntıyı önüne geçilmediği sürece yanlış bir seviyede yanlış bir savaşı veriyorlar.
Sence bu Sayın Şimşek'in ve oradaki ekonomi bürokrasisinin mi talebi yoksa Cumhurbaşkanı'nın mı talebi ya da kimin talebi yani? Bunu burada tutun.
Evet, bunu tam olarak bilemeyiz ama başlangıçtan beri uyguladıkları politika bu ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası bürokratlarının ben Sayın Cumhurbaşkanı ve şeyi ikna ettiklerini, ya biz bunu yapabiliriz merak etmeyin, biz zaten dövizin yükselmesine inanmıyoruz. Yükselmediği zaman da, çünkü yükseldiği zaman ekonomi enflasyonist baskı yaratıyor. Tabii ki bir miktar yaratıyor ama hangisi daha önemli? Tamamen sistemin kilitlenmesi mi? Yoksa bir miktar dövizin bu önündeki baskıyı çekip sonra bir yerde o dövize baskı kurmak mı? Şimdi yanlış bir yerde kurduğunuz zaman siz o barajı zaten kazanamayacaksınız. Bak, net söylüyorum.
O duvar gene bizim üzerimize yıkılmış olur.
Ben bunu çok daha zayıf, yani çok daha ekonominin, demokratik ortamı çok daha fazla oldu. 2000 yılında gördük bu kurum aynı uygulamayı yaptılar. Ama bu ekonomi yönetimi, bu Merkez Bankası tarihe geçti Özlem. Bak 50 milyar dolardan fazla satış yapan hiçbir Merkez Bankası olmadı. Ve hala satmaya devam ediyorlar.
Ve ne uğruna satıyorsun
Ya
Ya işte
devrim?
niye?
Ne uğruna
o evet.
Neden?
satıyorsun?
Neden?
Aynen. Çok güzel.
Neden?
Çok güzel söyledin.
Yani hangi katma değeri sağladık?
Neden?
Hayatımızda hangi iyiye gitti?
Ne daha iyiye gitti?
Ne iyiye gitti?
Ekonomide ha mesela 2 yıldır şimdi Sayın Mehmet Şimşek diyor ki birazcık canımız sıkılacak ama ileride iyi günler gelecek.
Allah aşkına.
Bayağı bir sıkıldı ama bir iyi günde gelmedi yani.
Hani nasıl gelecek o iyi gün? Yani neye göre gelecek? Onu demeye çalışıyorum. Yani siyasi atmosfer bana göre zaten gerilmeseydi bile zaten işler iyiye gitmiyordu. Yavaş yavaş faiz indirerek sanki böyle iyiymiş gibi bir hava yaratmaya çalışıyorlardı. Ama baktığımız zaman daha geçen hafta elektriğe falan zam yapılmadı mı? Yani şimdi o zamlar yönetilen, yönlendirilen zamlar.
Evet.
Yani devlet zaten kazandığından bütçe açığı rekor seviyede. Yani devlet gelirinden fazla harcamaya devam ediyor. Dolayısıyla enflasyonun sebebi o. Enflasyonun sebebi döviz kurunun falan olmadığı ortada.
Kamu tasarrufu falan değil yani. Yok ortada.
Tasarruf zaten yapılmıyor.
Zaten yok. Evet. Onu gördük zaten. Dün külliyenin rakamları, kamu bütçesi açıklandı ya, 3 aylık bütçe. Orada açıklandı zaten.
Aynen, aynen. Dramatik artışlar var.
Dakikada 30 bin TL harcıyormuş. Sadece Beştepe Külliyesi, Diyanet'in bütçeleri tartışılıyor. Bugün Korkusuz Gazetesi'nin manşeti: Atabey Gençliği geziyor, parası milletten çıkıyor. Konya Büyükşehir Belediyesi Atabey Gençliği'ni İstanbul ve Beyşehir'e götürmüş. İki ihalede toplam 95 milyon lira Harcama <laughs> yapılmış gördüğünüz üzere. Yani herhangi bir...
Tabii çok büyük rakamlar bunlar yani.
Ya çok yani gençlik gezsin tabii, bir dünyayı görsün, ufku açılsın ayrı mesele de yani 95 milyon TL'ye sırf gençliği gezdireceğiz diye. Bu arada küreselde de ilginç gelişmeler var. Bir de onu sorayım, sonra hukuk gündemine geri dönelim. Trump'ın Fed açıklaması var.
Evet.
Evet.
Powell'ı görevden alabilirim istediğim zaman dedi.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Orada da çok bomba.
Yani Türkiye büyük küçük Amerika olacakken Amerika büyük Türkiye olma yolunda ilerliyor. Ben bir WhatsApp grupları olduğuna artık eminim. Bak bunlar, bu dünya liderleri kendileri bir WhatsApp grubu ya da Telegram, bilmiyorum artık.
Ben bunu denedim, sen de dene mi diyorlar diyorsun.
Ya bence kendi aralarında yazışıyorlar abi diyor bak sen yani boş ver diyor ya Merkez Bankası Başkanı da kimmiş, Powell kim diyor. You are hell of a leader diyordur belki de Trump'a.
Evet.
Sen Trump'sın, yeni gelmedin, geri geldin, yürü be falan diye.
Ki Trump şimdi tabii kamuoyunda %50'den fazla desteği olmuş. Yani seçim kazanmış bir lider, daha yeni.
Evet.
Ama tabii hızla o kamuoyu desteğini kaybetmekle meşgul o da yani bayağı bir uğraşıyor.
Öyle mi? Kendisine oy verenler de mi eleştiriyor?
E tabii son anketlerde ciddi anlamda düşüşler var ama o çok umurunda olacağını zannetmiyorum yakın vadede.
Hiç umrunda olduğunu zannetmiyorum ben de.
Biliyorsun yani en son 50 eyalette bayağı ciddi anlamda protesto eylemleri oldu organize bir şekilde.
Ha doğru, geçen hafta içerisinde.
Ama ya tabii demokratlar sokağa çıkma ve şey konusunda boş durmayacaklardır. Çıkmaya devam edeceklerdir ama ben Trump'ın hız keseceğini hiç düşünmüyorum.
Adam tam tersine bir dönem daha nasıl başkanlığa aday olurum diye anayasa
Evet, ben onun da ihtimal dahilinde görüyorum ama tartışılacaktır ama dahilinde görmüyorum. Çünkü başkanın yardımcısı olan Vance zaten bir sonraki başkan adayı olmaya uygun Cumhuriyetçiler tarafından. Yani ona göre hazırlandılar. O açıdan o içeriden bir nokta geldiği zaman onun önünü kesiyor. Ama zaten ben önümüzdeki 4 yıl o kadar çok şeye gebe ki şu anda daha o dönemleri falan tartışmaya gerek yok.
ona başlamadık bile diyorsun.
Gelemedik çünkü
Peki alabilir mi Fed? Şimdi bir açıklamayı göstereyim.
teknik olarak alamaz, yasal olarak alamaz.
Ha öyle mi? <laughs> Hep bak cümleler de aynı başlıyor. Hukuki değil ama virgül.
<laughs> Bir Powell eleştiricisi, yani eleştirmeni olarak geçmişte. Fakat ilk defa Powell'ın son söylemelerini doğru buluyorum.
<laughs> Too late.
Tabii şimdi burada çünkü hata aslında yani Trump ne dedi? Öyle bir tarife krizi yarattı ki dünyada. Yani şimdi onun çok başka sebepleri var ama şimdi enflasyonu körükleyecek, bütün global enflasyonu körükleyecek açıklamalar yaptı. Tarifeleri yükseltti. Yani dünyada her şeyin fiyatını aslında Trump yükseltti. Nedir? Üzerlerine gümrük vergisi eklediğiniz zaman o fiyatlar artacak doğal olarak. Yani Amerika'ya giriş fiyatları artacak. Hani yok o zaman ithal etmeyin dersen içerideki üretim maliyeti artacağı için otomatik olarak fiyatlar artacak. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın da Fed'in de tek söylediği şey, yani diyorum ya sürekli eleştirdiğim Powell'ı bile ilk defa aynı noktadayım. Adam dedi ki ya bu dedi şu ana kadar biz mevcut enflasyon beklentileri üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorduk ama siz öyle bir noktaya getirdiniz ki şu anda bir anda Tarife kriziyle, gümrük vergileriyle enflasyon düşündüğümüzün çok ötesinde artabilir. Onun için ben biraz bir göreyim tarifelerin etkisini. Ondan sonra faiz indirimini tartışabiliriz diyor aslında. Son derece burada Trump'ın yapmaya çalıştığı son dönemde bir güç kaybı oldu. Kamuoyunda az önce söylediğim gibi bir anketlerden baktığımız zaman kamuoyu desteğini kaybetmeye başladı. Bu tarife krizini kendi seçmenine bile biraz anlatmakta zorlandı. Çünkü düşündüğünün ötesinde etkiler yaratıldığı varsayılıyor. Ben katılmıyorum ama hepsini yapmak istedi. Borsayı sattırmak istedi, tahvil faizleri düşürmek istedi ama tahvil faizleri son anda Çin'in hamleleriyle yukarı gitmeye başlayınca Çin de bu pazarlığa gelmedikçe, ki gelmeyecek bence, bu gerilim, global gerilim artacak, azalmayacak. Çünkü bu gerilim tarifeler üzerinden konuşuluyor ama Trump'ın tekrar ticareti Amerika'ya alma ihtimali zaten yok. Yani bu savaş kazanamayacağı bir savaş. Ama o savaşı ortaya dökecek ki daha sonra bunun bir sıcak savaş için bir zemin oluşturacak. Biz bunu 1930'larda gördük.
Şu anda bir benzerini.
Dünya 1930'ların neredeyse aynısını yaşıyor. Maalesef aynısını yaşıyor. Ve bütün stagflasyon özellikle Almanya'da, Almanya yani biraz meraklısı varsa Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı sonrası yaşadığı enflasyonist hiperenflasyon çağını falan görsün. Dünya, Türkiye'de dahil olmak üzere ciddi anlamda bir stagflatif dalganın içinde. Yani ciddi anlamda enflasyonun herhangi bir yerde azalma ihtimali yok. Bu vergiler arttıkça gümrük vergileri artıyor. Şimdi onun Powell'a saldırması falan, yani ben aslında hedef şaşırtmaya çalışıyor. İşte şu anda hani gündemi birazcık bu gümrük tarifelerinden Powell'a doğru itecek. Ekonominin suçu Powell'da diyecek. Yakında tekrar İran konuşmaya başlayacak. Göreceğiz bunları. Gitgide birazcık şu tarife gündemini, çünkü en son %245'e çıkardı faiz şeyi, tarifeleri.
Evet, Çin de çünkü geri adım atmıyor.
Çin'in umurunda değil.
O biz de %300 yapıyoruz falan diyor. Arada gene olan bize oluyor.
İşte onları arttırdıkça Çin de diyor ki ya ben...
Peki.
Tahmin ediyorum. Bakalım zaman neler gösterecek.
Devrim.
Şimdi yani tabii hocam güzel şeyi tarihsel örnekler verdi. Ben de tarihsel örnek vereyim. Hep ısrarla şu anda uygulanan para politikasının 2000 yılında IMF'in bize dayattığı kur çıpalı bir model vardı. Hatta IMF o zaman bilahare kurun hedefini vererek şu anda nasıl Cevdet Akçay ve işte Merkez Bankası ekibi kurla ilgili hedefler verdi. Mehmet Şimşek de bunu prezente etti, sundu ve dedi ki bu böyle olacak, kuru tutacağız, getirin parayı bize. Kur çıpalı modelde 2000 yılında uygulanan buydu. İşte 2000 yılında düştüğümüz daha sonraki o ortam yanlış bir model, ekonomik model ve kur politikasıyla patlayan döviz 2001 yılında, daha sonra da 2002 seçimleriyle o az önce anlattığı Ertuğrul Özkök'ün örneklerini verdiği Doğru Yol Partisi, ANAP Partisi'nin sandığa gömüldüğü, birçok partinin yok olduğu ve tarih sahnesine şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın liderliğine geçtiği ve 23 yıl başladığı dönem. Şimdi o kadar benzerlik gösteriyor ki ekonomik olarak da yanlış bir politikanın içinden öyle ya da böyle çıkma ihtimalimiz yok. Israr ediyorum. O kadar uzun zamandır yanlış bir kur politikası uygulanıyor ki bu politika illaki başımızı derde sokacak. Yani bunu biz Kendi elimizle, kendi kontrolümüzle yapsaydık bazı şeyleri bu başımıza gelecek sorunları erteleyebilirdik veya önüne geçebilirdik. Ama şu anki uygulanan politikayla gidilecek yer belli. 2001'de ne başımıza geldiyse maalesef ekonomik olarak onlar daha dramatik şekilde. Çünkü o zaman bu kadar gelir dağılımı bozuk da değildi. Şu anda gelir dağılımında inanılmaz bir bozukluk var. Ücretli kesimin önemli bir kısmı açlık sınırının altında ve hala devlet bütçe açığı vermeye devam edeceği, onu finanse etmek için ya dün verilere bakıyorum, M1 para arzı inanılmaz patlamış durumda. Yani ciddi anlamda para basılmaya devam ediyor. Bu da enflasyonun patlamaya devam edeceğinin en yakın göstergesi.
O zaman tahminler tutmayacak demek.
İşte tutmayacak, hiçbir faiz indirecek şey olacak. Dolayısıyla siz enflasyon böyle yukarı doğru ivmelenmeye devam ederken mesela ciddi anlamda bir zirai don olgusu geliyor. Bu yaz işte yani öyle bir fiyatlama göreceğiz ki meyve sebzede, öyle bir ya bu meyve sebzede öyle bir fiyatlama göreceğiz ki yaz aylarında normalde fiyatların düşmesi gerekirken enflasyona pozitif katkı yapacak.
Geldi geldi. Evet. Hayır, meyve sebze fiyatları maalesef.
Devlet de az önce söylediğim gibi harcamalara devam ettiği için yani üst düzeyde ve her aşamasında enflasyonu o da bir pozitif katkı yapıyor maalesef. Yani enflasyonda bir düşüş eğilimi olmazsa faizlerin düşeceği, reel ekonominin rahat edeceği veya bir ortama girmiyoruz. Dolayısıyla çok sıcak bir yaza doğru gidiyoruz. Bu sıcak yazı kaldıramaz. Yani hiçbir şey olmasa bile, <laughs> yani bu kadar yeni siyasi krizler eklenmese bile bu mevcudu götürme ihtimali yok sistemin. Sistem tıkandı, sistem yeni başlangıçlar yapmak zorunda. O başlangıçlar da çok yakında ekonomik olarak ilk sinyallerini vermeye başlayacağını düşünüyorum. Yani fazla vakti kalmadı ekonomik olarak bazı göreceğimiz sert değişimlerin.
Öyle diyorsun. Yani bu kabine de olabilir, bakan da olabilir, erken seçim talepleriyle ilgili bir şey de olabilir.
Ya şimdi yani ben mesela özellikle Sayın Bahçeli'nin söylemini gerçekten bayağı oyun değiştirici bir yani CHP ile ilgili şu ana kadar tartışılan şeylerin önünü kesmiş olabileceği ihtimali çok önemli. Çünkü ben ya kesti ya işte şu ana kadar ben Sayın Bahçeli'nin söyleminin dışına çıkabileceğine ihtimal vermiyorum.
Kesmiş değil, kesti.
Yani bu artık bu konunun kapanmış olması lazım.
Kayyum meselesi.
Sert, evet, kayyum meselesi.
Hemen öncesinde Ekrem Başkan'la ilgili saptamasını da böyle olmaz.
Evet, orada da var. Yani ya bu
Yani derhal bu işi
Evet.
dosyadaki delilleri, yani hükmü verin.
açıklığa kavuşturun. Evet, ya delilleri koyun ya da hükmü verin diyor.
Evet. İşte bunlar çok önemli. Bu artık iktidarın şu anda uyguladığı bu hukuki müdahale sürecinin son noktasına gelmiş. Şimdi burada pozitife doğru bir eğilim ancak ve ancak Sayın Ekrem İmamoğlu'nun çıkmasıyla olur ama o da tamamen demokrasinin tekrar hafif hafif gündeme geleceği hissiyatı doğurur. Hukuka tamam evet geçici bir kesit oldu söylemi doğmaya başlar ama iktidar da ciddi anlamda bu yaptıkları hatasının bedelini ödemeye başlar. Dolayısıyla sandık illaki Sayın Ekrem İmamoğlu yani çıktığı gün zaten sandık meydana konacaktır ve o zaman coşku daha da artacaktır. Dolayısıyla bizim erken seçim sürecimiz çok hızlanır. Ben hala bu sürecin zaten öyle bitmek zorunda. Yani bu işin başka bir çözümü yok yani.
Ben seneye diyorum, sen ne zaman diyorsun? Bu
2026 evet ya ben krizin yani ekonomik krizin sürdürülemez olduğu için çok daha yakın bir kur şoku yaşanacağını düşünüyorum yakında.
sürdürülemez olduğu için.
O bazı şeyleri tetikleyebilir.
Kasım'da deniyor. Bu sene.
Evet.